Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün devam edeceğiz işte kupa kasmaya. Zaten az önce bir video çektim, kanala attım şöyle şunlardan. Yani videoda çok fazla tepki vermişim de normal normal deste ya. Çok takmayın, neyse. Hadi başlayalım. Günün ikinci videosu bu da. Hiç zaten şey yok. Kesmem ismi yok. Bakalım. Bu neydi kral? Tamam, kuleyi aldık. Aldım ki zaten. Alamamışız. <laughs> Alamamışız. Tamam. Çok güzel oldu. Dur, onun yanına cadı atar mı lan bu? Daha cadı da yeni attı ha. Hançer düşesi olsa var ya çok güzel sıkıştırırım da ben bunu. Aha, geldi benim başımın belası. Ben şöyle şimdiden atayım da bunu. Doğru attım değil mi lan? Ha. Hayır ya. O ne lan? Sağdan gelenlere bak. <laughs> Bir şeylere benzetirdim de şimdi olmaz. <laughs> Ey, ey. Ben bir şuna bir can mı alsam ya? Şöyle güzelimden. Lan nasıl öldüm ya? Lan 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 lan. Lan Pekka sen bak diye 2 saat uğraştım.
Neyse, eleman mal zaten. Çok saçma oynadı, neyse. İyi oynadı. Kalbimizi atalım, toksik diye gerek yok. Önceki 3 maçta çok fazla toksik olmuşum ben ya. Ödülleri alıp başlayalım direkt. Hadi, tamam. Hadi bir 3 yıl. Ya nerede? Nerede 3 yıldız hani? Bakalım. Adamın bir de destesine bakalım. Değişik. İyi mi diyeyim, kötü mü diyeyim? 5 lan, 5 5. En düşük kart zaten 3. Neyse, başlayalım şöyle bugün ikinci maça. Bro. Dur lan dur. Az daha. <laughs> İyi oyundu diyordum az daha. Hayır ya. Hayır. Hadi lan. Ama vur fişekçi, kuleye vur artık. Ben de sanıyorum fişekçi kuleye vuracak. Oo, nerede? Ne yapacak lan bu, çok merak ettim. Hayır. Hayır. Tüh be. Neyse, yapacak bir şey yok. Dur bekle bakalım. Ne yapabiliriz? Felaket kulesi her türlü gelmiştir diyeceğim de yapacak bir şey yok yani. Yani onları şimdi atsam gidecek zaten. Neyse ya, dur bakalım bir atak yapayım da. Oha. Oha. Oha kanka. Hayır. Aa, ölmedi lan. Bu nasıl bir level farkı oğlum? Onu boş ver, onu boş ver. Hayır. Abi ben bunu değiştireyim ya. Boş ver bunu.
Hayır ya. Vay senin ben. Ha, helal lan fişekçi bak. Ya Allah'tan bugün toksiklik yok diyorum ha. Allah'tan ha. Tam bunu diyorum, adam lafı ağzıma tıkıyor. Ya Rabbi. Abi adam beni böyle böyle yenecek ya. Ana sen ne de değişik bir oyuncuymuşsun. Bu ne oğlum? Dur ya dur oğlum, bunu atmayacağım. Ben şey yaptım artık. Daha çok geç. Çok geç. Lan hayır, ben buna ne atsam bu karşılık veriyor ki. Abi şuna baksana, bu ne? Ne yapayım oğlum ben buna? Tüh be. Kuleye vursaydı daha al. Tam böyle dişimi sıkmış bekliyordum. Heh. Of ya. Ya. Atmayacağım bir şey. Oynadığı desteğe bakmak istiyorum sadece. Logbait mi oynuyor lan bu? Ne oynuyor? Sanırım Logbait. Hiç bilmiyorum da neyse. Ay. Ha, ana lan şunu değiştirmeyi unuttuk kuleyi ya. Neyse bir şey olmaz. Ya abi bir insana hemen bir şey olur ya. Ya daha adam bir öfkeyi bile tadamadı ya. Vurdu mu o bir de? O bir de vurdu ya.
Bir daha atma lan. Başka bir şey at anasını satayım ya. Vur oğlum, vur oğlum. Ah, tamam, ben o kuleyi almış bile olabilirim şu an. Tamam, aldım, çok güzel. Yapmam gereken tek şey bir savunma. Tabi onda... Hayır ya, hayır. Ya nereye vuruyorsun? Ya Kara Prens'in şeyine gittik. Diyeceğim de çok çok 1400 falan vurmuş bu ya da 1000. Öyle bir şey işte ya. İşte. Yani giriş gelişme sonuç. Ha, sonuçta 300 hasar vermiş işte bir o. Git onu öldür lan bari. Ha. Bir kere de öldür. Çok güzel. Sen bir öl ya. Sen vallahi diyorum. Ama bak. Ya Rabbi ya. Adam biliyor lan. Benim şeyime gidiyor ki adam. Hayır. Ya. Salaklığıma gitti. Haydi. Haydi. Vur oğlum. Hadi. Bir kere daha. Çok güzel. Hadi be, vallahi diyorum şu maçı alayım be lütfen. Sen öl ya, vallahi öl artık. Ben senden bıktım artık yani. Oh ya, çok şükür. Sonunda yani. Sonunda. Bir daha bir 3 maç attık. Bu 4 mü olsa ya? Bu 4 olabilir. Dur bakayım. Kaç maç attık? Ya bu eleman iyi oynadı ya ama. O kadar da şey değil. Bu güzel oynadı. Evet, kaç dakika olmuş video? 12 dakika olmuş. Bir el daha sığar ya. Bir el daha sığar. Bir şey olmaz.
Bu konuşamıyorum ki ya, dilim tutuluyor. Gene unuttuk. Ya Rabbi, bana beyin ver. Geldi benim belam. <laughs> O neydi lan? Hayır. Heh.
You're so dull.
Woo mu diyeyim, ne diyeyim oğlum? Aynı anda bitirdiler ya. Neyse ya, ben kuleyi veririm diye düşünüyordum ama vermedik. Güzel baya. Ana ulan kendi <laughs> kendi tuzağıma düştüm. Oo dostlar, görüyorsunuz değil mi la? <laughs> Bu videoyu bir tane <laughs> dostum izleyecek şu an. Yani videoyu attıktan sonra. <laughs> Mega'yı sevdiğim için bana bayağı bir şey diyecek ama. <laughs> Vurma. Hı. Siz bir ölün be. Hayır ya ulan, gittim yandan yandan atmadım. Dur lan dalacağım. Hadi lan fişekçi. Ah, çok güzel. Fişekçi bir de onu öldürdü var ya, mis gibi. Ha, o bir vurdu, ikiyi vuramadı, çok güzel. Onun üstüne o mega atmayacaksın değil mi? Öyle bir şey yapamazsın çünkü. Salaklık sende oluyor çünkü yani. Dur ya, ben bayağı bir kumara gireceğim şu an. Kumar da değil ki bu, ne kumara, kumar diyorsun ya. Gel gel, konuşamadım. Kumar diyorum da zaten adamın şeyi kalmamış ki oynası. Öyle. Tamam, çok güzel, tamam. Nasıl mesela? Dur o zaman bari şuna basalım da bir tane. Böyle bitirelim videoyu. Ha, bu da dursun. 3 saate bir tane daha video, bir dakika, kaç saat? Hani 3 saate bir tane daha video gelirse işte şey olur bu da. Bakalım. Oo, My Best of Friend oyunda. Dostlar, şimdi ikinci videoda burada bitiyor. Haydi görüşmek üzere, iyi günler.